30 Ağustos 1964 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmuştur. Sporcu, iş adamı ve spor yöneticisidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kentucky Üniversitesi'nde makine mühendisliği eğitimi almıştır. Daha sonra Türkiye'ye gelen Saran, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda çalışmıştır. Saran Holding'i kurmuş ve tanınmış birçok dünya markalarının temsilciliklerini üstlenmiştir. 1990-95 yılları arasında Martin Marietta'nın Ankara ofisinde Genel Müdür Yardımcılığı ve Genel Müdürlüğü görevlerini üstlenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim gördüğü zamanlarda okulun yüzme takımında takım kaptanlığı yapmış ve 2 yıl en değerli sporcu seçilmiştir. 1984-85 yıllarında Türk Milli Yüzme Takımı kaptanlığı yapmış ve bu dönemde 50 metre serbest yüzme rekoru kırmıştır. Bir dönem Bundesliga takımlarından Borussia Dortmund'un hissedarı olmuştur. Lal isminde bir kızı bulunan Saran, İngilizcenin yanı sıra İspanyolca ve orta derecede Almanca bilmektedir. S Sport, Radyospor, Radyo Müzik, Radyo Trafik gibi medya kuruluşları ile Ajansspor, spor portalı ve tuttur.com bahis sitesi de Sadettin Saran'a aittir.